Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel insanlar. Ne yaptınız? Ne var ne yok? Bizleri sorarsanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Ve bugün ne yapıyorsun derseniz bu, gördüğünüz gibi ilk onlarla başlamak istedim. Üç papatyam yan yana gelmiş. Kraliçe Didem ve Mavişim. Üçü de aynı yere yatmışlar. Maviş kalkmış. Üçü de aynı yere yatmışlar. Çok güzeller. Yatıyorlardı. Biraz beni görünce kalktılar tabii ki ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. İsterseniz bir buzağlarıma bakalım önce. Buzağlarım derken küçük buzağlarıma değil, büyük buzağlarıma bakacağım bu sefer. Sonra da küçük buzağlarımı göstereceğim. Bu küçük buzağlarımı sona doğru göstereceğim. Videonun sonuna doğru göstermek istiyorum. Beneklim. Ha bu kuzum benim. Ha bu kuzum. Kızım. Benekli'nin doğum günüydü arkadaşlar dün. altı şey diyeyim artık. altı Nisan. beş aylık oldu benim minik prensesim. beş aylık oldu benim prensesim. Bu yedi aylık oldu. O da yedi aylık. O da yedi aylık. Bu Bu benim beneklim. Bu daha beş aylık oldu. Dün de doğum günü kutladık. Videonun sonuna da onu ekleyeceğim. Beni Instagram, TikTok gibi yerlerden veya Facebook veya takip ederseniz görmüşsünüzdür zaten. <laughs> Neyse. Bunlar burada dursunlar bakalım bir. Benim minik papatyalardan diyerek iki sarı papatya göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki sarı papatya gidiyor. Üç sarı papatya burada. İnekler. İki sarı papatya da burada. Bu suya saman sokmuşlar, gene rüzgardan giriyor. Ee, rüzgarlar. Burada da arılar var. Neyse fazla da yaklaşmayayım. Sokar falan arı. Arıların ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Köpek de güneşe kafasını koymuş. Oy kuzum benim. Ay yatıyor. <laughs> Neyse gidelim arkadaşlar yavaş yavaş. Papatyalar şeyler. Buralar dolu bizim.
Biliyorsunuz zaten önceki videomda göstermiştim tavukları da. Solluklarını, Resul'un çiftliği yazısı. Kuşları göstereyim arkadaşlar size. Kuşlarımız da var. Bunları göstereyim ilk. Babam bunlara mekanizma falan yapmış ama hem çalışmıyor ki bu. Ha. Yayı gevşemiş. Yayı biraz şey olmuş, bozulmuş gibi. Ay ay ay, uçma sakın. İneklerin tuzunu da getirip babam buraya koyuyor. Bunlar benim değil, babamın da. Ne güzeller. Ben pek bunları <laughs> bakmayı sevmem arkadaşlar. Burada da pek işitmiş gibi olmayayım ama yani. Burada bir kapımız daha var. Hepsi burada. Abu! Ne minik bunlar. Ne güzeller. Benim Mickey farem nerede? Benim değil ama ben ona Mickey farem diyorum. Bunlar kesin oraya yumurtluyorlar. Büyük ihtimalle. Ana. Ay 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 ay, saldıracak, kaçın. Aa, benim Mickey fare var da. Beyaz. Bu yavru mesela arkadaşlar. Bu yavrumuz. Bu da yavru. Çok güzel. Sen çok güzelsin sen. Ay. Ay uçtu prenses. Ay uçtu prenses. Nerede o beyaz Mickey? Bu ikisi, üçü de kardeş galiba. Bu ikisi kardeş galiba. Gelin bir fotoğrafınızı çekeyim ben sizin. Evet, fotoğraflarını çektim. Dur, tam tutacaktım. Ya bunlar biraz çok vuruyor. Ay, onun yavruları var, o ısırıyor biraz da. Ya ben bu Mickey fareyi çok seviyorum. Bu da benim buzağlarım gibi. Mickey fare. Bu da benim buzağlarıma benziyor. Benim buzağlarım beyaz değil ama. Hadi kuzum, kuzum dur. Saldırıyorlar. Uçan tekme atıyor bunlar. Şu beyaz olan gelsin. Beyaz, beyaz. Tutup geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar temizledim. Burası da böyle oluyor. Çiftçi kardeşler bilirdir zaten. Mavi susamış, hemen geldi de.
Bakın arkadaşlar bunu top bu. Ağır oluyor. Bunu bıraktığımız buradan su akıyor. O da burayı biriktiriyor. Sonra da bu tarafa aktarıyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi su akıyor. E seni bırak. Umarım telefon suya falan düşmez. Dur bir. Burası tuzluklu arkadaşlar. Buraya tuzları koyuyoruz ama şu anda tuz koymuyorum buraya. Tuzları öbür başa koyuyorum da. Burayı ben temizleyeceğim. Buralar böyle. Dola dursun değil. Abo, mavişim benim. Acele susar şimdi. Bak hele benim kızıma bir. Hele benim kızıma. Hele benim kızıma. Oy maşallah. Oy maşallah benim kızıma. Ses çıkarıp durmasın arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Çizme. Hemen bastırdım üzerine ki. Su doluyor. Ey, sarı papatya. Papatyayı. Zaten papatya diye bir ineğimiz var. Kovaları falan şöyle. Bunlar düşmüş. Neyse işim var. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Gideyim artık. Yemlerini dökeceğim arkadaşlar buzağını. Buzağların doğrusu. O benekliye dökeceğim de. Doldurayım ilk önce. Böyle bir kovaya yakın sana yeter herhalde. Yemleri götüreyim. <laughs> Şimdi böyle çek beni de. Arkadaşlar yemlerini dökelim değil.
Bir şey var. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki hep yanımda oldun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki hayatımda oldun. İyi ki doğdun, iyi Doğdun, iyi ki hep yanımda oldun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki hayatımda oldun. İyi ki hayatımda oldun, iyi ki hayatımda oldun.